Merhaba sevgili arkadaşlar. bir Temmuz Cumartesi Ankara koşu yorumlarıyla sizlerle birlikteyim. Ankara'da dokuz koşulu yarış heyecanı olacak. Ben kısaca kendi tuttuğum safkanları sizlerle paylaşacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz ve takibinizdeki safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Birinci koşu ile birlikte başlayacak olan birinci altılı ganyanın ilk ayağında üç ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Gökhan Kocakarı piste çıkacak olan dört numaralı Shield Maiden isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanı Mücahit Bayır'la piste çıkacak olan altı numaralı New Melbourne isimli safkan olacak. Bu koşunun sürprizini ise Kadir Demirel'le piste çıkacak olan üç numaralı Bangır Bangır isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Özcan Yıldırım'la piste çıkacak olan bir numaralı Kozma Dempsey Kaya isimli safkan'a vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Onur Bolat'la piste çıkacak olan üç numaralı Markin Cole isimli safkan olacak. Bu koşunun sürprizini ise Gökhan Kocakarı piste çıkacak olan dört numaralı Nikobar isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün üçüncü koşusuna geldiğimizde ise üç ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda siz yarış sever arkadaşlarıma Gökhan Kocakaya ile piste çıkacak olan iki numaralı Fortissimum isimli safkanı günün ilk banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise üç yaşlı Arapların bin dört yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Aziz Akdemir ile piste çıkacak olan bir numaralı Süper Taç isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Nizamettin Demir ile piste çıkacak olan üç numaralı Heyfa isimli safkan olacak. Bu koşunun sürprizini ise Ali Kaçmaz'la piste çıkacak olan beş numaralı Barska'nın oğlu isimli safkan gerçekleştirebilir.
Günün beşinci koşusuna geldiğimizde ise dört ve yukarı Arapların bin üç yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı bugün Mehmet Keskin'le piste çıkacak olan sekiz numaralı Gelibolu Rüzgarı isimli safkan'a vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanı Mehmet Nuri Sunkar'la piste çıkacak olan yedi numaralı Uçar Gelir isimli safkan olacak. Bu koşunun sürprizini ise Sezer Çelik'le piste çıkacak olan iki numaralı Şintay ve Mert Gökalp Arslan'la piste çıkacak olan altı numaralı Kızım Tulu isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde ise dört ve yukarı Arapların bin iki yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda siz yarış sever arkadaşlarıma Özcan Yıldırım'la piste çıkacak olan üç numaralı Çığ Güzeli isimli safkanı günün bir diğer banko tercih olarak öneriyorum arkadaşlar. Bu koşuda bu safkana rakip yazmayı düşünen arkadaşım olursa bir numaralı Tuncer ve beş numaralı Alderem'in isimli safkanları değerlendirebilirler. Günün yedinci koşusuna geldiğimizde ise üç yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda da siz yarış sever arkadaşlarıma Özcan Yıldırım'la piste çıkacak olan üç numaralı Irish Millions isimli safkanı günün bir diğer banko tercih olarak öneriyorum arkadaşlar. Bu yarışta da bu safkana rakip yazmayı düşünen arkadaşım olursa dört numaralı Mountain isimli safkanı değerlendirebilirler. Günün sekizinci koşusuna geldiğimizde ise iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Mehmet Akyavuz'a piste çıkacak olan sekiz numaralı Volka Maria isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Ercan Çankaya piste çıkacak olan beş numaralı Reign of Victory isimli safkan olacak. Bu koşunun sürprizini ise Aziz Akdemir'le piste çıkacak olan üç numaralı Maltalar Diyarı isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün dokuzuncu ve son koşusuna geldiğimizde ise üç yaşlı İngilizlerin bin üç yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz.
Bu koşuda ilk şansı Gökhan Kocakaya piste çıkacak olan bir numaralı Selanik Aslanı isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Nizamettin Demir'le piste çıkacak olan sekiz numaralı Shining Brown isimli safkan olacak. Bu koşunun sürprizini ise Mehmet Akyavuz'la piste çıkacak olan beş numaralı Golden Sixteen isimli safkan gerçekleştirebilir. Benim Ankara yarış tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğeni atmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans hep yanınızda olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.